İçerideydik, vekillerimiz burada. Tüm örgütümüzle beraber buradayız.
Biraz geri gelir misin? Kadraja giriyorsun.
Sandıklarımıza sahip çıkacağız. Deprem gecesinde yaşadığımız gibi gene buradayız, uykusuz bir şekilde.
Hasan yine gel buraya gel Hasan.
Bu sefer de Hatay'ın namusu olan sandığımıza ve oyumuza sahip çıkmak için buradayız.
TV'nin mikrofonu indirin.
Birçok noktada bize gelen verilerle kendilerinin ortalığa attığı veriler arasında çok büyük farklılıklar var.
Biraz geniş çıkabilir misin arkadaşlar? Nereye geçeyim?
Şu an biz de YSK'nın da içeride girdiği kadarıyla 9000 öndeyiz.
Solumda şey var, kamera var.
Gerisinde başkanımın da söyleyecekleri vardır.
Tabii şimdi İktidar Partisi'nin temsilcileri bütün her şeyi kapatıp gitmişler saat 11'den itibaren. Ne olduysa 1.30'dan sonra biz kazandık diye ortaya çıktılar. Ama baktığımız kadar 168 tane sandıklarda biz 8.000 küsur öndeyiz. Nasıl kazandıklarını ilan ettikleri anlamış değiliz. Bütün arkadaşlarımıza ekip olarak bu işin peşini bırakmayacağız. Sandıkta kazandığımızı adliyede veya adliyeye gelmeden önceki pozisyonda kaybetmek istemiyoruz ve bunu sonuna kadar götüreceğiz. Gelen özellikle bu oy pusulalarının çeşitli kişiler tarafından içeriye geçirildiğini, işte resmi olarak görünen insanlar tarafından gelen sandık görevlilerinin elinden alıp hem ıslak imzaları alıp hem de şeyleri torbaları alıp içeri girdikleri veya işte uzak daha adliyenin çok dışından bir yerden alıp da adliyeye getiriyoruz diye getirdikleri birçok bilgi var elimizde. Bu işin peşini bırakmayacağız ve Hatay halkının iradesini kimseye teslim etmeyeceğiz.
Yani oylar, sandıklarda kullanılan oylar YSK'ya gelirken değişime mi uğradı? Bir usulsüzlük mü var?
Onunla ilgili çok ihbar var elimizde.
Çok ihbar var.
Tabii.
Peki oy torbalarının güvenlik görevlileri olmadan taşınması, buraya gelmesi, sandık görevlilerinin kendi özel araçlarıyla tek başına getirilmesi ne diyorsunuz?
Sandık görevliler elinde, herkesin elinde ıslak tutanak varsa getirebilir ama sandık görevlinin elinden işte birkaç kilometre öncesinden biz resmi görevliyiz diye hem torbayı hem de şeyi alırsanız, ıslak tutanak alırsanız bu sıkıntı demektir.
Peki rakam olarak elinizdeki son rakam nedir? Bize açıklayabilir misiniz?
Şu anda 8.000'in üzerinde öndeyiz. 9.000 öndeyiz. 168 sandık kalmış durumda. Görünen o. Ama tabii ki buraya gelene kadar bu biraz önce saydığımız konular çok önemli. Seçim güvenliği açısından.
İtiraz ettiniz mi efendim sonuçları?
Tabii itiraz edeceğiz. Yani şu anda Türkiye'de bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatları, bu konuda yetkin avukatları yola çıkmış durumdalar. İtirazımızı yapacağız. Hiçbir bu konuda hakkımızı tabii ki alacağız. Bu sadece bizim hakkımız değil, Hatay halkının hakkı.
35 bin geçersiz oy var. Bu oylar normal geliyor mu size?
Normal gelmiyor tabii ki.
Özellikle de AK Parti'nin seçmenin olduğu yerlerde, köylerden gelecek oylar var şu anda. Onlar da şaibeli olarak geliyor.
Tabii mesela şimdi Altınözü'nde sandıkların %45'i daha ne olduğu belirsiz. Tutanak ortada yok, sandık ortada yok. Ve bekletildiğini düşünüyoruz. Yani bu saate kadar bir sandık sayılmaz mı?
Yani İstanbul bitti, Hatay niye bitmedi acaba?
Tabii İstanbul bitti, Hatay <laughs> bitmedi.
Bura bir de Altınöz.
Herhalde Hatay'da iktidarın beklediği çok şeyler var. Biz Hatay'daki iktidarın beklediği çok şeyleri biliyoruz. Ama Hatay'ın da hakkı bizim için çok önemli. Kutsal, o kutsal hakkı kimse yedirmeyecek.
Bu konuyu Sayın Genel Başkan'la görüştünüz mü?
Tabii Sayın Genel Başkanımızın haberi var ve bu oraya müdahil. Bununla ilgili tweet de attı. Şimdi buradaki mesele hukuki bir mesele. Hukuki bir mesele içinde bütün arkadaşlarımız hem buradalar şu anda ama genel merkezde de bu konuda uzman arkadaşlarımız gelip bu konuyu çözmek için çaba sarf edecekler. Ve biz Hatay halkının hakkını arayacağız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şu taraftan başkanım.
Neresi kral, neresi?
Pardon. Teşekkür ederim.
Gel abi geriye.